Bir gelişme, önemli bir açıklama. Türk İş açlık ve yoksulluk sınırını açıkladı. Ben bunu verilerini paylaşacağım şimdi sizlerle. Ee, gerçekten de ne, ne duruma geldik, ne hale geldik ve bundan sonrasında ne duruma, ne hale geleceğimizin bir e, ağır bir tablosu aslında şimdi paylaşacağım tablo. Çünkü e, diyorum ya, bu tablo daha da ağırlaşacak bir süre sonra ve maalesef emekliler, asgari ücretliler çok daha hızlı bir şekilde yoksullaşmaya devam edecek arkadaşlar. Bakınız hemen getirdim ekrana. E, Türkiye'de açlık ve yoksulluk sınırı detayları veriyorum. E, dört kişilik bir ailenin Eylül ayı e, gıda harcaması, sadece ve sadece gıdaya harcadıkları para, beslenmeleri için gereken para yirmi yedi bin dokuz yüz yetmiş lira. Aylık hiçbir şey harcamayacaksınız. Giyim, işte fatura ödemeyeceksiniz, kıyafet almayacaksınız, çocuklarınızı okula göndermeyeceksiniz, hiçbir şey yapmayacaksınız, yol parası vermeyeceksiniz. yirmi yedi bin dokuz yüz yetmiş lira gerekiyor sadece beslenebilmeniz için. Yine gıdayla birlikte temel ihtiyaçlarınızı karşılamak için işte faturalarınızı ödeyeceksiniz. Ee, belki işte e, bir yol parası, e, bir yere işe gidip <laughs> geleceksiniz e, ya da e, işte ayakkabı e, alacaksınız, üstünüze mont alacaksınız gibi temel ihtiyaçlar içinse doksan bir bin yüz dokuz lira gerekiyor. Bakın yoksulluk sınırı. Yani bugün evinize doksan bir bin yüz dokuz lira girmiyorsa eğer yoksulsunuz, fakirsiniz demektir. Kaç kişinin evine doksan bir bin yüz dokuz lira giriyor? yüz bin liraya yakın para kaç kişinin evine giriyor? Ve bakın on altı bin sekiz yüz seksen bir lira emekli maaşı, en düşük emekli maaşı, ortalama emekli maaşı da yirmi bin lira civarında şu anda Türkiye'de yüz bin lira yoksulluk demek. Bekar bir çalışanın aylık yaşama maliyeti otuz altı bin üç yüz beş lira. Mutfak enflasyonu aylık üç virgül on yedi, on iki aylık yani yıllık mutfak enflasyonu sadece yüzde kırk bir virgül beş, ortalama yıllık kırk bir, kırk bir, kırk virgül doksan dört. Yoksulluk sınırı dört asgari ücretin üzerinde Türk İş'in yaptığı araştırma ve açıklamaya göre. Bakın bu gerçekten çok artık e, ciddi ve ağır durumlara varmış durumda yoksulluk ve açlık sınırı. Ve diyorum ya, bundan sonrasında çok daha zor günler bizi bekliyor. Bakın kırk bir, yüzde kırk bir yıllık enflasyon diyor Türk İş Ali Bey. E, hükümet açıklıyor işte yıl sonunda yüzde otuza yakın bir enflasyon bekliyoruz diye.
Evet.
Yani ne yapacak bu insanlar? Nasıl yaşayıp nasıl geçinecekler? Bilmiyorum.
Şebnem Hanım, hükümetin söylediği enflasyon kesinlikle e, gerçek enflasyonu yansıtmıyor. Yani herkes bunun farkında. E, gerek kira artışları, gerek çarşıda, pazardaki artışlar ve insanların geliri o enflasyon oranında artmıyor. Şimdi az önce dediniz ki dört kişilik bir ailenin eve toplam doksan bir bin lira girmiyorsa zaten o aile yoksuldur. Zaten hükümet şunu söylüyor. Dört kişi mi var evde diyor. Dördü de gidip asgari ücretten çalışacak diyor.
Hı hı.
Bu şekilde yaşayacaklar diyor. Yani bir kişinin çalışmasıyla o evin geçinmeyeceğini biliyorlar. Diyorlar ki evde kaç kişi varsa hepsi diyor asgari ücretten çalışacak, o evin geçimini sağlayacaklar.
Evet.
Ona göre anladığımız kadarıyla bir ayarlama yapıyorlar. Ve öyle bir ayarlıyorlar ki hiçbir refah payı olmayacak.
Evet.
Yani o sınırda yaşayacaksın diye yapıyorlar. Ya bunu kabul etmek gerçekten mümkün değil.
Ama Ya bir de hani o sınırda yaşayacaksın diye bir, bir şey kalmadı ki. Yani öyle bir sınır yok.
Evet.
Yani bakın hani yirmi yedi bin dokuz yüz yetmiş lira giriyorsa evinize açsınız demektir. Yani bunun ötesi mi var? Açlık çekiyorsunuz demektir. Yani, e, yüz bin lira gelmiyorsa siz yoksulsunuz. Ne sınırı? Yani on altı bin lirayla yirmi yirmi iki bin lirayla insanların hani o sınırda yaşaması, öyle bir sınır yok. Öyle bir sınır yok yani.
Yok.
Hani, e, diyorum ya, şimdi yıllık enflasyonu açıklayacaklar. Ocak ayında biliyorsunuz emekli enflasyon farkı verilecek diye TÜİK, e, işte biz iki üç gün sonra yayındayız. TÜİK'in açıkladığı enflasyon farkını vereceğiz, konuşacağız. Ne kadar olacak enflasyon farkı emekli göreceğiz ama yüzde on iki on beş arası bir enflasyon farkı alacak. E, hükümet işte yıllık enflasyonu yüzde otuza yakın, belki bir tık üstü bir tık altı olabilir diyor. Öyle olduğunu iddia ediyor. Ama işte bakın rakamlar ortada. Yani biz mutfakta, çarşıda yaşadığımız enflasyon ortada. Dediğiniz gibi, e, hiçbir şekilde gerçeği yansıtmıyor, e, enflasyon oranları ama bu da nereye kadar dayanılabilir?
İşte herhalde daha dibi görmedik ve ilk seçimde e, emekli, dar gelirli bilmiyorum herhalde e, ona göre oyunu kullanacaktır. Diyoruz ya oy zaten kaderdir diye. Herkes kendi kaderini belirleyecektir.
Evet.
Bir de e, Şebnem Hanım biliyorsunuz daha önceden e, dört kişilik bir aile haftada en azından bir defa dışarı çıkar yemek yerlerdi.
Orası öyle.
Şimdi dışarıda yemek yemek lüks.
O! Yok.
Gerçekten dışarıda yemek yemek lüks. Yani aileler artık dışarıda çıkıp da yemek yiyemiyor. En azından gidip işte bir dönerciden, dürümcüden şey arasından bir şey alayım da yiyeyim diye şey yapıyorlar. Bir de,
Ali Bey bakın çocuk küçük çocukları olanlar, çok özür dilerim sö sözünüzü balla kestim ama, eee, çarşıda pazarda rastlıyoruz. Mesela küçük çocukları olanlar böyle bir tezgâhın yanına yaklaşıp böyle işaret edecek oluyor mesela bir meyveyi, bir şeyi annesine, böyle çekiştiriyor annesi mesela hani, eee, alamayacak çünkü onu, alamayacak, hissediyorsunuz, görüyorsunuz.
evet.
O kadar üzücü ki hani bırakın dışarıda yemeyi, çocuğuna, eee, alması gereken gıdayı veremiyor insanlar artık. O noktaya geldi, hani çıldıracak noktaya geldi. Dibi görmedik diyorsunuz ama, eee, bir süre sonra bakın iki bin yirmi altı yılında başımıza gelecekler. Bir kere çok ciddi ve büyük oranda barınma krizi yaşanacak. Eee, kimse kirasını ödeyemeyecek. İnsanlar birbirine girecekler. Sosyal patlama, sosyal kriz yaşanacak. Yani açlık ve yoksulluk, eee, gerçekten çok ciddi boyutlara ulaşacak. Zaten hani orta kesim yoksullaştı.
Bilmiyorum nasıl olacak, nasıl çıkılacak bu işin içinden ama e, çok da böyle hükümet, mesela S G K şunu biliyor muydunuz? Çok önemli bir bilgi bu. E, S G K yıllardır ilk defa çok ciddi anlamda kâra geçmiş. Şu an hiçbir şekilde e, şey yok. Hani S G K e, ödemeler yapıyor, işte bütçeye yük oluyor falan diye anlatıyorlar ya. Öyle bir şey yok aslında. S G K şu anda kârda. Ama S G K'nın kârda olmasının sebebi emeklilerin maaşlarını düşük vermesi.
Kesinlikle. Yarısına on altı bin lira verirseniz
Yani <chuckles> insanlar devam eder.
yani da getir. Şimdi bir de ben ilk kez sizin programda söyleyeyim ama çok fazla şey vermeyeceğim. Biliyorsunuz daha önce bir toplu iş sözleşmesi oldu. Toplu iş sözleşmesi faciaydı.
Evet.
Yani verilen zam oranıyla ilgili. Bununla ilgili de çok önemli bir adım attık. Yakında bunu da açıklayacağız. Yani Seyfettin Bey durur mu? Durmaz. Bununla ilgili de çok önemli bir gelişmeler var. Yakında açıklayacağız.
İnşallah, inşallah. Vallahi merakla ve sabırsızlıkla bekliyoruz. Yeni bir dava geliyor anladığım kadarıyla. Ee,
Dava mı başka bir şey mi? Herkes çok yakında görecek. Çok sürpriz olacak. Onun da peşini bırakmıyoruz.
ay inşallah bakalım ya, hayırlısı. Ya sizin gibi gerçekten böyle mücadeleci ruhlar olduğu sürece e, bence Türkiye'de bazı şeyler değişir, değişecek. Hep diyoruz ya aslında bu dava tarihe geçecek bir dava. Tarihe geçti bile. Ee, bazı arkadaşlarımız var mesela diyorlar ki ya işte e, kim, kimi kime şikayet ediyorsunuz, kiminle mücadele ediyorsunuz? A K P ve M H P olduktan sonra burada işte yargı zaten hani yürümüyor, onların elinde diyen de çok, bunu söyleyen de çok. Ee, ama yine de biz konuşmazsak, e, biz mücadele vermezsek, mücadele edenlere destek vermezsek, susarsak bundan çok daha kötüsünü yaşarız arkadaşlar. İnanın bundan çok daha kötüsünü yaşarız. Buyurun.
Kesinlikle bakın seyyanen zam davası bir yıl emekliler medyada o kadar çok yer aldılar ki seyyanen zam davasından dolayı ve sürekli e, sorunları dile geldi.
Evet.
Ve bunların dile gelmesi, devam etmesi lazım. Siyasi partilerin dikkatini çekmesi lazım. Ve bu saatten sonra emin olun iktidar olmak isteyen kişi emeklinin oyunu almak zorundadır. Ve emekli bundan sonra kendisini gören, kendisini böyle mağdur etmeyen, sadece seçimden seçime azıcık bir zam yapan insanlara vermeyecek.
Tabii.
Bu dört yılın acısını unutmayacaktır.
Evet, ben de aynı fikirdeyim. Hakikaten ben de aynı fikirdeyim. O yüzden de şimdi işte bir Ekim'de meclis açılacak ve e, meclisin açılmasıyla beraber emekli daha çok konuşulmaya başlayacak. Geçtiğimiz haftalarda e, işte bununla ilgili bir yayın yapmıştık.
Kesinlikle.
Eli kulağında emeklilerle ilgili bir haber gelecek dedik Ankara'daki görüşmelerimize istinaden. Eli kulağında emeklilerle ilgili bir haber gelecek diye manşet attık. E, Ertesi gün Çalışma Bakanı açıklama yaptı. Sonra bir AK Partili milletvekili açıklama yaptı ve yavaş yavaş işte emeklilerle ilgili hükümet kanadından açıklamalar gelmeye başladı. bir Ekim itibariyle daha çok gelecek gündeme arkadaşlar. Nasıl bir çalışma yapılacak? Bakan söyledi, bir çalışmamız var dedi emeklilerle ilgili. Nasıl bir çalışma yapılacak? Hep beraber göreceğiz. Bununla ilgili dediğim gibi farklı e, alternatifler konuşuluyor, gündeme geliyor. Ama emeklilerle ilgili yapılacak olan tek çalışma ve tek çözüm e, intibak ve seyyanen zamdır. Bunun ötesindeki e, bir çalışmayı emeklilerin kabul edeceğini, kabulleneceğini artık zannetmiyorum ben. Yani ses çıkaracaklardır diye düşünüyorum. E, buyurun Ali Bey, söylemek istediğiniz başka bir şey varsa hemen alayım.
Ben gerçekten hem size teşekkür ediyorum hem bizi izleyen kişilere, e, yorulmadan gündeme getiriyorsunuz. Tüm emekliler lütfen bunları paylaşsınlar. Haklarını almak istiyorlarsa bunların gündemden düşmemesi lazım. E, ve gelecek günlerde de sürekli emeklilerin bu haklarını dile getireceğiz. Kamuoyunda tartışılması lazım. E, iktidarın adım atmasının bir nedeni de bütün muhalefet partilerinin emeklilerin sorunlarını e, gündemlerine almalarından dolayı onlardan sözde bir adım ileri atıp biz getirdik şeklinde bazı çalışmaları olacak. Ama ne olursa olsun emeklinin bu derdine çare olmadığı sürece emekli lütfen bunları paylaşsın, gündeme getirsin. Eninde sonunda bunları alacaklar. Bakın seçim geliyor. Kaç tane emekli var? yirmi üç milyona yakın neredeyse emekli var. Yani iktidarı götürüp iktidarı getirir.
Öyle.
Ve bu günleri unutmasınlar lütfen. Bakın bu simit, çay hesabını yaptıkları günleri unutmasınlar. Seçim zamanı evet bir zam yapacaklar. Göstermelik bir zam yapacaklar. Ama bu kaldıkları hani şey derler ya, kurt e, soğuğu, kışı geçirir ama o yediği soğuğu unutmaz.
Evet.
Lütfen bu günleri unutmasınlar ve sizleri de bizleri de takip edip paylaşsınlar. Bize yapacakları en büyük iyilik bu tür haberleri paylaşıp gündemde tutmaları.
Evet.
Hepsine teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ediyorum size. Biz yakından takip ediyor olacağız gelişmeleri. Yine sizi tabii ki yayınımızda ağırlayacağız. Hatta Seyfettin Bey'le birlikte ağırlamayı da çok arzu ederiz.
Tabii.
Beraber böyle bu mücadeleye küçücük bir katkımız bile olursa inanın çok mutlu oluruz. İnşallah da e, olur. E, takip edeceğiz. Görüşmek üzere Ali Bey. Kendinize iyi bakın. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Sağ olun.
İyi yayınlar.
Sağ olun.